Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yargı dizisinde heyecan yüksek bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Mercan tamamen kurtuldu. Ilgaz ve Ceylin kızları Mercan'a bu bölümde kavuşuyorlar arkadaşlar. Ama tabii ki de bir sorun yaşanacak. Kazada kurtulan Filiz Mercan'ı bırakmayacaktır arkadaşlar. Tabii ki de gerçek anne babası Ceylin ve Ilgaz olduğu için arkadaşlar Filiz onlardan alamayacak. Mercan ise arkadaşlar Filiz'i annesi bildiği için ondan ayrılmak istemeyecek arkadaşlar. Ilgaz ve Ceylin'i bu arada zor bir süreç geçirecek arkadaşlar. Çünkü Mercan onlara adeta düşman gözüyle bakacak ve hiçbir şekilde Ilgaz ve Ceylin'i Mercan'a doya doya öpüp koklayamayacaklar arkadaşlar. Yani anlayacağınız yeni bölümlerde Ceylin ve Ilgaz'ı zor bir süreç bekliyor diyebiliriz. Peki kimler Mercan'ın bulunmasına sevindiler? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar onunla çok iyi vakit geçirerek sevgisini göstermeye çalışacaklar arkadaşlar. Kendilerini sevdirmeye çalışacaklar. Tabii ki de Filiz'i unuttuğu zaman da daha iyi vakit geçirecekler arkadaşlar. Yargı dizisine ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.